Ya Allah Bismillah dedik, başladık. İnşallah hayırlısıyla işin hakkından geleceğiz. Bu kadar. 63 metre dürüm, çiğ köfte dürümünün şeyine girmişiz. Öyle çıkacağız. Dur bakalım inşallah.
Biraz daha şey yapsın da çekeceğim.
Osman! Osman! Çiğ köfte, çiğ köfte.
Şuna biraz yeşil getir. Müdürüm.
Gelsinler, gelsinler.
Tamamdır hocam. Şöyle. Hocam basın. Bastık. Tamam.
Ondan sonra mercimekli çiğ köfte dağıtıyorsunuz hemen.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, gelin buyurun. Serbestsiniz artık, biz de yiyeceğiz.
Oldukça lezzetli olmuş. Yerel mutfakta bence <laughs> Urfa 63 ile yerel mutfakta rekor kırdı diyebiliriz.
Şimdi malumun olduğu üzere 2023-2024 eğitim öğretim yılının oryantasyon sürecindeyiz. Bu kapsamda da yeni gelen aramızda Harran Üniversitesi ailesine yeni katılan öğrencilerimize tematik olarak bölgemizin en önemli tüketilen yöresel ürünü olan çiğ köfteyi ikram etmek istedik. 63'ün de anlamı bizim plakamız olduğu için 63 metre uzunluğunda bir çiğ köfte yaptık ve bunu da öğrencilerimizle beraber paylaşarak sevincimizi paylaşıp beraber oryantasyon sürecimize devam ediyoruz.
Çok iyi.
İlk kez mi yiyorsunuz?
Evet, etlisini ilk defa yiyorum.
Evet, ben de et ilk defa yedim. Güzel.
Farklıydı, güzeldi. Et tadı gelmiyor, o iyi.
Aynen, güzeldi.
Çiğ olması konusunda düşüncelerimiz vardı ama iyiymiş, beğendik.
Yapan çiğ köfteyi beğendiniz mi?
Güzeldi ama az, acısı azdı. Evet.
Tadı nasıldı?
Güzeldi tadı, lezzetli bir çiğ köfte olmuş aslında. Hayır, ben Adıyamanlıyım, ilk kez yemiyorum.
Adıyaman çiğ köftesi, Urfa çiğ köftesi.
Aynı aslında, fark yok. Ama Urfa'daki daha iyi bence.
Çiğ köfte yediniz. Tadı nasıldı? İyi
Abi müthişti abi. Hayatımda yediğim en iyi çiğ köfteydi.
Yani acı ama dayanılmaz bir acı.
Çiğ köfte yapıyorsunuz yoksa daha önce yaptınız mı?
Daha önce yapmadım.
Daha önce yapmadınız.
Arkadaş Mardinli.
Evet.
Mardinlisiniz.
Evet.
Tadı nasıldı?
Tadı çok güzeldi.
Bugün Harran Üniversitesi'nin açılış günlerinde olduğundan dolayı 63 metrelik bir çiğ köfte servisi yaptık. Ve bunu bir rekor olarak da ilk defa bir rekorunu kırıp sunumunu gerçekleştirdik.
Uzun bir 63 metrelik yaklaşık bir çiğ köfte yoğruldu ve bu dağıtıldı. Biz öğrenciler ve sayın şeflerimizle beraber kestik ve yedik. Değişik, yani buranın yöresine ait, Urfa'mıza ait değişik yemekler de sundular. Helva ve değişik adını bilmediğim, benim de bilmediğim daha önce Urfalı olmama rağmen güzel şeyler yapıldı. Öğrencilerin memnun olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşım bir tane verdi, çok acıydı. Yok, Urfalı değilim.
İlk defa yediniz çiğ köfteyi?
Bu kadar acısını ilk defa yedim, evet.
Bence fazla acıydı. Daha az olabilir sonuç olarak insan yiyeceği.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
<laughs> Tıp fakültesinde okuyorum.
Güzel ve keyifli bir organizasyona benziyor. Ben de daha henüz birinci sınıf öğrencisiyim. Benim için güzel ve keyifli geçiyor şu an her şey diyebilirim.
Çiğ köfte yediniz mi?
Daha tadamadım, bakacağım.
Nerelisiniz?
Diyarbakırlıyım.
O zaman alışıksınız acıya.
Evet, doğuluyum, o yüzden severim.
O da olur. Şöyle bir çiğ köftenin tadına bakalım.
Ellerinize sağlık.
Nasıl, tadı nasıl?
Güzel gerçekten.
Acı mı peki?
Pek acı değil gibi ama güzel yine de.
Bu etli değil.
Bir tane daha mı?
Ama da onun adını koyayım ben.